Bazı rüyalar vardır ki hiç bitsin istemezsiniz. Bitince ise bir anda kabusa dönüşürler. Futbolda ise rüya gibi geçen bir sezonun ardından aynı oranda yakalanan başarısızlık adeta bir kabustur. Biz de sizler için rüya gibi bir sezon geçirmiş, ancak bir sonraki sezon ise işleri istediği gibi gitmeyen, adeta kabusa dönen sezon olarak adlandırabileceğimiz beş takımı inceledik. beş numara Marsilya. Fransa ekibi için bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonu tarihinin en iyi sezonu olarak kayıtlara geçti. Önce lig şampiyonluğunu kazandılar. Marsilya için rüya sezon devam edecekti. Ve sonra gelen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu adeta Marsilya'nın rüya gibi bir sezon geçirdiğinin kanıtıydı. Şampiyonlar Ligi finalinde Milan'ı bir sıfır yenerek kupayı kazandılar. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört sezonunda ise rüya bir kabusa dönecekti. O sezon şampiyonluğu Paris Saint-Germain'e kaptırdılar. İşler daha ne kadar kötüye gidebilir derken bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonundaki şampiyonluğu ellerinden alındı ve küme düşürüldüler. Olimpik Marsilya futbol takımı bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kuruldu. bin dokuz yüz seksen altılara kadar önemli bir kulüp değildi. İş adamı Bernard Tapie kulübün başına geçince kulüp şahlandı. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanan ilk ve tek Fransız takımı oldular. Marsilya'nın başkanı Tapie de ünlendikçe ünlendi. Politikaya girdi. Hükümette şehircilik bakanı oldu. Çok renkli kişiliğiyle kamuoyunda kafinin ötesine geçerek öne çıktı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Tapie'nin şike olaylarına karıştığı ortaya çıktı. Politik hayatı da kulüp başkanlığı da sona erdi. İki yıl hapse mahkum edildi. Ama şikeden sadece kendi değil, kulübü de zarar gördü. Marsilya'nın Fransa şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu iptal edildi. Küme düşürülmesine karar verildi. dört numara Herfølge. Bir rüya sezonun ardından kabus yaşamak onların da derdi oldu. bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulan Danimarka ekibi, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında tarihinin ilk şampiyonluğunu elde etti. Bundan önceki tek kupaları ise bin dokuz yüz doksandaki kupa şampiyonluğuydu. Bir sezon sonra on iki takımlı ligi on birinci sırada bitirip küme düştüler. iki bin dokuz yılında Køge takımı ile birleştiler ve H B Køge adını aldılar. Şu anda Danimarka Süper Ligi'nin bir alt liginde mücadelelerine devam etmekteler.
üç numara Nürnberg. bin dokuz yüz altmış üç yılında Bundesliga kurulmadan önce Almanya'nın kralı Nürnberg diyebiliriz. sekiz şampiyonluk yaşadılar. En büyük derbisi de iki kez şampiyon olmuş Greuther Fürth ile oynanılan muazzam maçlardı. Ama Bundesliga uğurlu gelmemiş olacak ki bin dokuz yüz altmış iki yılında Bundesliga kurulduktan sonra sadece bir kez şampiyon olabildiler. bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz sezonundaki şampiyonluktan bir sezon sonra ise ligi on yedinci sırada tamamladılar ve küme düştüler. Zaman zaman tekrar Bundesliga'ya çıksalar da şu sıralar Bundesliga ikide mücadele etmekteler. Tarihte en azından Bundesliga'da şampiyon olduktan sonra küme düşen başka takım görülmemiştir. iki numara Milan. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz sezonunda kırk dört puanla mutlu sona ulaşan Milan, Serie A'daki onuncu şampiyonluğunu elde edince formasına yıldız ekleme hakkını elde etti. Fakat Milan'ı sürpriz bir son bekliyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen sezonunda üçüncü oldular ama sezon sonunda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz sezonuna dair şike kayıtları ortaya çıktı. yetmiş dokuz seksen sezonunda patlak veren şike skandalı sonunda Serie B'ye düşürüldüler. Milan ertesi sezon tekrar Serie A'ya çıktı. Fakat bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki sezonunda işleri iyi gitmedi. Fulvio Collovati bin dokuz yüz seksen ikide İtalya milli takımının on birindeki tek Milanlı olarak Dünya Kupası'nı kaldırırken Milan bir kez daha Serie B provalarına başlamıştı. Listemizin birinci sırasında yer alan takım Juventus. iki bin dört iki bin beş sezonunda mutlu sona ulaşan Torino ekibi için işler o sezon gayet yolundaydı. Fakat Juventus için rüya bitmiş. iki bin beş iki bin altı sezonunda şampiyon olmasına rağmen şike yaptığı gerekçesiyle küme düşürülmüş ve kabus başlamış oldu. iki bin altı iki bin yedi sezonunda Serie B'de mücadele eden Torino ekibi Juventus yıkılmayacak ve bir sezon sonra daha güçlü bir şekilde geri dönecekti. Juventus bin sekiz yüz doksan yedi yılında Torino'da kuruldu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Fiat'ın sahibi Agnelli ailesinin himayesine girdi. İtalyan futbolunun en başarılı ve en büyük kulüplerinden biridir. İtalya'daki diğer tüm futbol takımlarından daha fazla kupaya sahiptir. iki bin altıda Juventus'un genel menajeri Luciano Moggi'nin telefon görüşmeleriyle hakemlerin atanmasında ve yönlendirilmesinde rol aldığı iddiası ile şike soruşturulması başlatıldı. İtalya Futbol Federasyonu Hakem Komitesi Başkanı Fiorentino, Lazio, Messina gibi kulüp başkanları, hakemler ve rakip futbolcularla maçların sonlarının değiştirildiği iddiası ile dava açıldı.
Juventus İtalya ikinci Ligi Serie B'ye düşürüldü. Kulübün son iki şampiyonluk unvanı silindi. Bir sonraki sezon ise eksi otuz puanla lige başlaması kararlaştırıldı. Ayrıca bir sonraki sene UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkını da kaybetmiş oldu.